Hiç düşündünüz mü, Silivri'de kat malikleri neden aynı sözleşmeyi imzalamak zorunda kalıyorlar? Silivri'de kentsel dönüşüm sürecinde en sık karşılaştığımız durumlardan biri de şu. Kat maliklerine tek tip bir sözleşme sunuluyor ve deniliyor ki herkes bunu imzalamak zorunda. Oysa her kat malikinin o projedeki payı farklı, beklentisi farklı, hatta risk durumu bile farklı olabilir. Buna rağmen süreç çoğu zaman tek sözleşme, tek metin, tek yol üzerinden ilerlemeye çalışılıyor. İşte Silivri'de ciddi hak kayıpları tam da bu noktalarda başlıyor. Çünkü sözleşme herkese aynı görünse de sonuçları herkes için aynı olmuyor. Danışmanlıkla yürütülen dosyalarda ise sözleşme maliklerin durumuna göre okunduğu için riskli maddeler ayrıştırılıyor, süreç daha baştan sağlıklı bir zemine oturtuluyor. Silivri'de sorunsuz ilerleyen dönüşümlerin ortak noktası da bu zaten. Benden söylemesi.